Gazete Magazin Yaz'la yeni bir haftadan herkese merhabalar. Bugün 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. Hain darbe girişiminin üzerinden tam 8 yıl geçti. Milletimizin zaferiyle engellenen saldırıda hayatını kaybeden şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, milletimize de başsağlığı diliyoruz. Birlik ve beraberliğimiz bozulmasın diyor ve haberimize geçiyoruz. Arkadaşlarımız sizler için yine çok özel haberler, ilginç dosyalar hazırladı. İlk haberimiz Gökçe Bahadır, Emir Ersoy çifti için tam arşivlik. Açıp açıp izlesinler, izleyip izleyip bizi ansınlar.
Ama ne aşk, ama ne romantizm, ama ne eğlence. Ünlü oyuncu Gökçe Bahadır ve müzisyen eşi Emir Ersoy'un teknedeki coşkusu Bodrum ahalisini coşturdu. Gökçe Bahadır bağıra çağıra şarkılar söyledi. Beyefendi dayanamadı, aşka geldi. Göbek üstüne göbek attı. Bu çok fantastik görüntüler. Gazete Magazin'de hemen şimdi. Hemen şimdi. Bir dilber oldu. Bir mastika. Bir ciao bella dedi. Bir roman havası döktürdü. Yetmedi. Üzerine bir de 80'lerin gulu gulu vak vakından döktürdü. Hala yetmedi. Eşine zorla samba yaptırdı. Durun durun. Daha neler yaşandı o teknede neler. Ah o teknede ben de olsaydım diyeceğiniz müthiş eğlenceli görüntüler geliyor. Gökçe Bahadır. Milattan önce çekilen efsane dizi Yaprak Dökümü'nün mahzun güzeli Leyla. Çok dizide oynadı. Zirvedeydi her zaman ama son dönemlerde yeter artık bu kadar artistlik, biraz da şarkı söylemek lazım dedi. Şarkıcılığa heveslendi. Müzisyen eşi Emir Ersoy'la birlikte harika işlere imza attı. İşte o Gökçe Bahadır ve biricik eşi Emir Ersoy koca bir kış arı gibi çalıştılar. Şimdi biraz Temmuz böceği olarak keyif çatacaklardı.
Kiraladıkları lüks bir teknede aile dostlarıyla beraber mavi sularda karı koca. Teknenin kıç kısmına koydurdukları sandalyede fonda çalan Kenan Doğulu'nun kahvesiyle kahve keyfi yapıyorlar. Kahve bitti, bu arada güneş de gitti. Karı koca teknenin kıç kısmından burun kısmına taşındılar, güneşe teslimler. Belli ki bronzlaşmak istiyorlar ama beyefendinin üzerinde tişört, hanımefendide de siyah bir tül. Nasıl yanacaklar ki? Karı kocanın sohbeti koyu. Ne konuşuyorlar acaba? Biraz hayali de olsa tahmin edebiliyoruz tabii.
Of, çok sıcak aşkım.
Aç omuzlarını bari.
Böyle mi?
Aynen öyle.
Böyle daha güzel değil mi?
Senin her halin güzel benim bülbül sesli.
Sadece bülbül ses mi?
Hayır tabii, ay yüzlü.
Başka?
Güneş gözlüm.
Güneş gözde ne be? Öyle bir şey mi var?
Yani ışıl ışıl manasında.
O zaman yıldız gözlüm diyeceksin.
Güneşim de sensin, ayım da, yıldızım da sevgilim.
Aralarında kuvvetle muhtemel böyle konuştular. Bu arada biz Emir Bey'i uzaktan görür, ne ciddi adam derdik ama an itibariyle eşine yaptığı esprilerle ve Gökçe Bahadır'ın girdiği gülme krizleriyle anlıyoruz ki beyefendinin içinde meğerse bir Cem Yılmaz gizliymiş.
Sevgilim, sana bir askerlik anımı anlatayım mı?
Anlat canım kocam.
Beni askerde onbaşı yaptılar.
Ee,
Onbaşıyım ama hani 10 kişiden sorumlu olduğumu söylemiyorlar.
haha, ne yaptın peki?
Bir şey yapmadım. 6000 kişinin içinde hangi onlu benim acaba diye araştırırken askerlik bitti zaten. Burada gülmen lazımdı sevgilim.
Yalnız bu espri bana tanıdık geldi.
Tanıdık çünkü. Bizim Cem'i tanıyorsun ya, Cem Yılmaz'ın esprisi.
Aa, şov sırası şimdi artık Gökçe Bahadır'da. Hanımefendi eşinin Cem Yılmaz esprilerinden sıkıldı, ayağa kalktı ve bir anda Dilber oldu. Bu arada ses size kadar gelmiyor ama tek kişilik konser veriyor kocasına.
Kanı kaynıyor karı kocanın. Göbek atmaya başlıyorlar karşılıklı. Bu arada müzik değişti. Sırada yılın şarkısı Kocam da Kocam çalıyor. Teknenin DJ'yi de DJ ama her telden çalıyor. Sırada bu kez de 90'ların meşhur Gulu Gulu Vak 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 şarkısı çalmaz mı? Teknenin üstündeki arkadaşları buraya gelin bizimle de eğlenin dediler. El ele tutuştular, güverteye çıktılar. Dansa devam burada. Çok eğlendiler, çok. Terlediler de. Biraz serinlemek lazım. Gökçe Hanım erken davrandı, hop suya atladı. Emir Ersoy bizim meşhur spikerin anonsunu bekledi.
Evet.
Mükemmel değil atlayış. Popo üstü çakıldı suya. Uf oldu biraz Emir Bey ama olsun varsın. Karı kocanın su içindeki romantizmi bırakın az önceki azıcık acıyı bir ömür acıyı dindirecek kadar doruklarda.
Harbiye konseri sonrası ameliyata alınan İbrahim Tatlıses hastanede ünlü akınına uğradı. Sibel Can, Hülya Avşar eski dostları yanına koştu hemen. Güzel haberler peş peşe gelirken Tatlıses'in bugün taburcu olacağı öğrenildi.
Böyle dedi, kalp ameliyatına girdi. Büyük operasyon sonrası hızla sağlığına kavuşan İbrahim Tatlıses'i ziyarete koşan Hülya Avşar ve Sibel Can neler söyledi?
Tatlıses bir tane o. Allah onu korusun.
Hülya Avşar, İbo'nun evlatlıktan reddettiği oğlu Ahmet Tatlı'yla yeniden barışmasında perde arkasını ilk kez anlattı.
Ahmet de çok mutlu, bence huzurlu.
Peki ya ameliyat öncesi babasına söylemediğini bırakmayan kızı Dilan Çıtak, o niye hastaneye gelmedi? Baba kız arasındaki gerilimde Son durum ne?
Aralarında bazı şeyler yaşanabilir.
İbrahim Tatlıses Cuma akşamı çıktığı Harbiye konserinde seyircisinden helallik istedikten sonra sabaha karşı hastaneye yatmış ve ameliyata alınmıştı. Ameliyat öncesi oğlu Ahmet Tatlı, eski hayat arkadaşlarından Derya Tuna ve Ayşegül Yıldız gerginlerdi, endişelilerdi ve konuşmamışlardı.
Teşekkürler. Bana düşmez çocukları var. Onlara sorun.
Geçmiş olsun. Bir şey söylemek ister misiniz?
Neyse ki ünlü şarkıcının ameliyatı başarılı geçti ve doktorlar İbrahim Tatlıses'in pazartesi günü taburcu olacağını açıkladılar. Yoğun bakımdan çıkan ve özel bir odaya alınan İbrahim Tatlıses'e dünden bu yana ziyaretçi akını vardı. İşte Sibel Can.
Sibel Hanımcığım merhabalar.
Çok şükür. Çok mutlu oldum.
Çok kısa hemen, çok kısa hemen durum değerlendirmesi alalım.
Tamamdır çocuklar. Harika gördüm. Biraz böyle espri de yaptık.
Vallahi mi?
Evet, çok güldük. Yani yine bizim bildiğimiz tatlı ses bir tane o. Allah onu korusun. İyi bakın kendinize.
Peki efendim. Çok teşekkür ederim.
Emir Bey'le gözlerden uzak olan farkında olsaydı.
Ve Hülya Avşar, o da İbrahim Tatlıses'i ziyaretinden çıkarken mutluydu. Yanında İbo'nun oğlu Ahmet Tatlı da vardı.
Her şey çok güzel. İbrahim çok güzel. Yine esprilerini patlatıyor. Yine her şey yolunda. Ahmetciğimle barıştıklarına çok sevindim. Ahmet de çok mutlu, bence huzurlu. Hayatta en önemli şey huzur. Baktım İbrahim de mutlu. Bir şeyler hayatına tekrar gelmiş. Oğlu. Kızı yukarıda. Öyle. Ne dedim?
Bağırma abi. O muydu?
<laughs> Yok, Hülya Avşar kokusu mu geliyor dedim.
Neydi? Ha, Hülya Avşar kokusu.
Odada bir Hülya Avşar kokusu geliyor. Dedim bu herhalde hala ayılamamış, kafası iyi değil ama <laughs> çok iyiydi yani. Maşallah pazartesi falan çıkacak inşallah.
Pazartesi dediği gibi çıkacağız. Hülya Hanım zaten aileden biri.
Evet, sağ olsunlar. Hemen zannediyorum evlenir mevlenir bir şey yapar. Ondan başka bir şey beklenmez çünkü. Şimdi tamamen de sağlam artık, hayırlısı. Yok ya. <laughs> Hayır. Henüz öyle bir şeyle karşılaşmadım ama saklıyor. Ben çünkü artık yani hızına yetişemediğim için sağ olsun. Ben gittim çocuklar. Öpüyorum sizi, kolay gelsin.
Ve sayısız ismin olduğu gibi İbrahim Tatlıses'in de prodüktörlüğünü yapan Polat Yağcı.
Nasıl bir operasyon oldu? Nasıl geçti? Senden birinci ağızdan öğrenelim istiyorum.
Ya uzun zamandan beri olması gereken bir operasyondu zaten.
Erteliyordu o zaman.
Erteliyordu, evet. Erteliyordu yoğunluktan, işlerden dolayı vesaire. İşte Harbiye konserinden sonra yaptık zaten. Bir şey kalmadı.
Direkt konserden buraya geldiniz bildiğim kadarıyla.
Aynen konser zaten planlanmış bir şeydi. Öyle acil gece olan bir şey değildi. Planlanmış bir şeydi. Harbiye konserinden sonra aradan çıkaralım diye. Zaten işte 2 gün burada, ondan sonra çıkacak. Yine konserler devam arka arkaya.
Şimdi sağlık durumu nasıl abi peki?
Hiçbir şey yok. Maşallah var yani.
Kaç güne taburcu olur?
Bugün veya yarın çıkacak. 2 gün kalacaktı. Bugün veya yarın çıkacak zaten. Bir şey yok.
Abi bir de birinci ağızdan sana sorayım dedim. Sorsak yani bilsen bilsen sen bilirsin. Bir tek Dilan Çıtak Tatlıses gelmedi. Bu konuyla ilgili bir bilgin var mı?
Ya şöyle söyleyeyim. Daha önce de biliyorsun Ahmet Tatlıses'le ilgili bir şey olmuştu. Ama şimdi Ahmet abi beraberler biliyorsun. Anladın mı? Bunlar yani sonuçta baba evlat olayları olabiliyor. Aralarında bazı şeyler yaşanabilir ama hepsi geçici. Takılmayın yani.
Yani böyle bir günde ama insan aramaz mı abi?
Yok zaten Dilan İstanbul'da değil.
Öyle mi?
Dilan İstanbul'da değil. Ya o da burada olsa gelir zaten de hepsi geçici şey dediğim gibi yani. Yarın barışır. Kimseye bir şey olmaz yani.
İzlediğiniz gibi İbrahim Tatlıses dakikalar önce taburcu oldu. Hastane çıkışı gözü yaşlı açıklamaları birazdan ekranlarınızda olacak. Biz şimdi sıradaki haberimizle devam ediyoruz. Sertab Erener çok fazla magazin kameralarına konuşmayı sevmez. Konuştu mu da birazdan izleyeceğiniz röportaj gibi içinde ne varsa her şeyi ortaya döker. Yeni şarkısı Bipolar'la herkesin duygularına tercüman olan Sertab Erener'in çok özel açıklamaları şimdi ekranlarınızda.
Sertab Erener'le çok özel yeni şarkısını anlattı, isyanlarını anlattı.
Ve işte böyle biraz hayata isyan eden ama aynı zamanda da yani sevimli bir şey çıktı, bir şarkı çıktı.
Şu aralar yer gök işte bu şarkıyla inliyor. Sertab Erener'in Bipolar şarkısı yaza damgasını vurdu. Şarkı patladı gitti. İşte tüm bu şarkıların kahramanıylayız. Sertab Erener içini şimdi gazete magazine dökecek.
O nasıl bir şarkı öyle? Çok güzel.
<laughs> Ay yaşasın, çok teşekkür ederim.
Ya
Şarkı kıtlığının yaşandığı son yıllarda starların şarkı bulup patlatamadığı şu günlerde Bipolar'ı nasıl keşfettiğini anlatıyor Sertab Erener.
Emrah diye biri var, bir bestesi var. Sana dinletmek istiyor. Bir dinlesene sana nasıl gelecek diye. Ama bu bayağı oldu yani. 2 yılı aşkındır o şarkı orada duruyordu. Sonra Emrah'la da tanıştım. Çok iyi biri. Egosuz ve çok çalışması mükemmel biri. Dedim ki Emrah, ben bu sözü biraz dokunabilir miyim kendimce? Tabii dedi. Ve işte böyle biraz hayata isyan eden ama aynı zamanda da yani sevimli bir şey çıktı.
Sertab Erener en çok neye isyan eder?
Haksızlığa.
Haksızlık demişken son günlerde onun ve onun gibi milyonlarca hayvanseverin haykırdığı bir haksızlık var. Sokak hayvanlarına yönelik yapılan yorumlar.
Bu beklenmedik bir şeydi aslında. Yani bekleniyordu da ben ihtimal vermiyordum ama meclise gelen yasa tasarısı gerçekten bugün benim içimi çok yaktı.
Sokak hayvanlarının uyutulmasına dair yaşanan tartışmalarda yasa çıksa bile uygulanmasının zor olduğunu söylüyor Sertab Erener.
Açıkçası ben böyle bir yasanın meclisten geçmesi bile olsa, yani geçse bile bu yasa, bunun çalışmayacağına inanıyorum. Çünkü 81 ilin sadece 20'sinde 25'inde barınak olan bir ülkede yaşıyoruz.
Kesinlikle.
Bunun bir gerçeği yok. Yani bu temeli olan bir Yasa olmayacak ve büyük bir kaosa neden olacak. Bazı belediyeler bu sözü duyar duymaz tamamen iflafa gidecekler. Bazıları barınak deyip kamplar gibi olan yerlerde o çocukları tutmaya çalışacak. Sokaklardaki hayatlarından daha rezil bir hayat yaşamaya başlayacaklar.
Tek bir çözüm önerisi var diyor ardından da.
Bireysel çözümü şu: önce kısırlaştırma. Bu hayvanlar sokaklarda maksimum 4-5 yıl yaşıyorlar. Uzun ömürlü değiller. Evlerde bakılan 15-16 yıl yaşayan çocuklar gibi değiller. Zaten 5-6 yıl, max 6 yıl yaşayan bu çocuklara gerçekten inanarak ve doğru bir planlamayla kısırlaştırmaya bir seferberlik adında başlarsak, bunu ciddiye alırsa belediyeler, bütün yapıyı doğru kurarsak, bunu ben size söylüyorum, o kadar kısa zamanda çözeriz.
Ve son sözleri de Gazze'de yaşanan insanlık dramıyla ilgili. Dünyada insanlık ölüyor diyerek tamamlıyor sözlerini.
Şu an Gazze'de de, Ukrayna'da da olan Rusya'nın kalkıp bir kanserli çocuk hastanesini bombalaması, çok masum insanların öldürülmesi Filistin'de. Yani bu artık bizim acı eşiğimizin, kalpsizliğimizin bir göstergesi. O yüzden bu konuda diyebileceğim hiçbir şey yok. Ben insana artık inanmıyorum. İnsan sevmeyen biri oldum.
Arkadaşımız Ayhan Oral Bodrum'dan birbirinden keyifli haberlerine devam ediyor. Havuzda kahvaltı olur mu? Olursa nasıl olur sorunsalının cevabı şimdi haberimizde.
Havuzda kahvaltı yaparken bir anda kovalarca buz üzerine döküldü.
Eyvallah kardeşim, eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Kurtlar Vadisi'nin palası Yücel Arıcı neye uğradığını şaşırdı.
Oh, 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 oh.
Bodrum'da muhteşem bir balık ziyafetinin fiyatı ne kadar? Eğlenceli mi eğlenceli bir Bodrum turuna hazır mısınız? Gün geçmiyor ki Bodrum'da bir yenilikle karşılaşmayalım. Ahtapotlu lahmacun, denize sıfır çiğ köfte derken ve bu kez havuzda kahvaltıyla karşılaştık.
Sıcakların 40 dereceyi görmesinden itibaren buradaki işletmeler bir takım önlemler almaya başladı. Bodrum'da görüyorsunuz suyun üzerinde adeta kahvaltı veriyorlar ve oldukça da görseli güzel fotoğraflar ortaya çıkıyor. Yanımızda da Kurtlar Vadisi'nin Yüksel Arı Palası var yanımızda.
Eyvallah.
Yüksel abi, değerli oyuncu abimiz.
Malum Yücel Arıcı Adanalı, yani sıcaklara alışkın, o bile isyan ediyor.
Öldük sıcaklardan ya. Adanalıyım ama sıcaktan gene de öldüm.
Her şeyin bir çözümü var. Yüksel Bey, madem sıcaklardan isyan ediyorsunuz, buyurun o zaman.
Eyvallah kardeşim, eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Buz olmadan havuzda kahvaltı olmaz.
Çorbada tuzumuz olmasın mı?
Evet, çorbada.
Oo, Yüksel abi şuradan da ben bırakayım.
Aha.
<laughs> Müjdat abiye de ver, Müjdat abiye de ver.
Tabii ki bu kahvaltının tek özelliği havuzda olması değil. Neredeyse 1 metre uzayan şu kuymağa bir bakar mısınız?
Dur bakalım nereye?
Trabzon kuymağımız böyle mis gibi.
Bak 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 Yüksel abi
Ver kardeş.
Yüksel abi.
nereden bölecek bakalım?
Ver kardeş.
Dur. Bir daha koptu.
Gördüğün gibi abi her şeyimiz organik ve...
Harikasın. Harikasın.
Evet efendim.
Bu insan boyunda bir çocuk buralardan geçti mi acaba?
Evet efendim geçiyor. Bunu sonuna kadar alabilir.
Oba.
Masada bir tek kuş sütü eksik.
Hemen yan tarafında dana sırtından yapmış olduğumuz, kuyruk sokumundan beslemiş olduğumuz kavurmamız, menemenimiz, sucuklu yumurtamız, tulum peynirimiz, Van'ımıza ait Van otlu peynirimiz, murtuğamız, hemen yan tarafında lavaşımız efendim, bal tereyağı ve susamın oluşturmuş olduğu muhteşem bir lezzet. Süt kaymağımızı kendimiz yapıyoruz manda kaymağından, petek balımızla birlikte efendim. Burada saçta kavrulmuş, buğdayın saçta kavrulmuş bir hali var efendim. Değirmende öğütüyoruz. Bunu Urartular savaşan askerlerine veriyormuş. Şimdi ben Yüksel abiye veriyorum bunu.
Eyvallah.
Bunu balla birlikte destekliyorum efendim. Üzerine balımızı döküyoruz.
Harikasın. Harikasın. Eyvallah.
Abim böyle bir hop bismillah. Maşallah.
Görseli güzel olduğu kadar da lezzeti de çok güzel.
Hani güzel mi?
Aynen. Aynen vallahi.
Vallahi ekmek de çok güzel yani.
Harika. Harika.
Bu kahvaltıda çayınızı yudumlarken her an bir kova dolusu buz sırtınızdan dökülebilir.
Yazmayacaksın.
Yazmıyoruz efendim.
Buzları döküyoruz abi.
Eyvallah. Dökün dökün dökün.
Yo.
Ha. Oh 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 oh.
<laughs>
Harika.
Her şey iyi güzel de bu kahvaltının fiyatı ne acaba?
Anadolu'da böyle bir derenin kenarında değil mi? Suyun kenarında kahvaltı yapıyor gibi.
Aynen. Aynen. Harika. Harika. Vallahi çok mutluyum şu an.
Gerçekten öyle.
Hem kahvaltıdan dolayı mutluyum, hem Müjdat kardeşimle birlikte çok güzel bir kahvaltı yapıyoruz.
Kahvaltıya davet ettik. Dedik ki hava çok sıcak, orada kahvaltı yapabilir miyiz? O zaman Fatih de bize böyle bir sürpriz hazırladı.
Kahvaltımız kişi başı 700 TL efendim.
700 TL.
Evet.
Yani hiçbir ekstra yok. Havuz, buzlar müesseseye ait efendim.
Evet efendim.
700 TL yani gelinir.
Bozmadan.
Ama rezerve galiba değil mi?
Evet.
Önden aramak lazım.
Havuzun rezervasyonu var efendim. Rezervasyonla geliyoruz.
Yalnız bu havuzun diğer havuzlardan ayıran tarafı burada yüzemiyorsunuz.
Çünkü yoğunluğumuz oluyor.
Buraya sadece giriyorsunuz, kahvaltınızı yapıp çıkıyorsunuz. Çünkü bu masayı bekleyen çok insan var.
Kurtlar Vadisi'nin palasını kızdırmaya gelmez. Buna rağmen bir kova buzdağı geliyor.
Yüksel abi, evet. Oo.
Tatilde nerede olduğunuz kadar nerede kaldığınız da önemli elbette. Ayhan Oral son derece şirin bir otel odasını geziyor.
Çok şirin bir otel odasına giriş yapıyorum. Evet, kapıyı kapattık. Hemen sol tarafında bir mini bar. Bavulunuzu gelip hemen buraya koyuyorsunuz tak diye. Buradan içeriye doğru girdiğiniz zaman enteresan bir banyo sizi bekliyor. Duşunuzu alırken böyle duşunuzu alırken Buradan dışarıyı seyredebilirsiniz. Şimdi geldik burada duşumuzu alırken, bir yandan da dışarıyı seyredebiliyorsunuz. Hemen yatak odası ve onun arka tarafında dışarıya doğru bir havuz var. Yani Bodrum'un güzelliklerini yaşayabileceğiniz bir yatak odası.
Odada her şey düşünülmüş.
Böyle minik bir salon. Oturup televizyonunu izleyebileceğiniz, burada oturup karşısında televizyon izleyebileceğiniz bir oturma odası şeklinde. 2-3 kişi burada rahatlıkla oturabilirsiniz. Dışarıyı seyredebilirsiniz. Çayınızı, kahvenizi yudumlayabilirsiniz burada. Etrafı tamamen böyle begonvillerle çevrili. Taş duvarlar. Mistik bir Bodrum havası estiriyor.
Hayalinizdeki Bodrum tatili için tüm detayları Bodrum Otelciler Derneği Başkan Yardımcısı Ali Şiir Şahin'den öğreneceğiz.
Biraz önce Bodrum'da mütevazi bir otel odası gezdik. Yanımızda da Bodrum Boder, yani Bodrum Otelciler Derneği Başkan Yardımcısı Ali Şir Şahin var. Bodrum'un değerlendirmesini isteyeceğiz.
Burada Bodrum, 7 tane Bodrum var ben diyorum. Çünkü her bir koy, her bir destinasyon çok farklı. Bu konuda Yalıkavak, Torba, Türkbükü bir başka bir lasmanda. Ortakent, Bitez, Karaincir, Akyarlar, Yalı Çiftlik bu taraf başka bir lasman. Yani aslında her bütçeye, herkese bir tatil aslında var. Bunu demek istiyorum.
Peki Bodrum'da tatil yapmak isteyen biri ne kadar parayı gözden çıkarmalı?
2000 liraya da şu anda siz bir pansiyon, mütevazi bir motel bulabileceğiniz bir yer. Aynı zamanda şu anda da hayır, işte Bodrum'daki algı çok pahalı algısı var.
2000 liraya bankaya yatarız herhalde.
Sizin tamamen standartlarınıza bağlı olarak her bütçeye, herkese oda tipi var ve 1000 euroya da var. Bu tamamen sizin istediğiniz bir tatile bağlı. Şu anda bizim standart odamız sabah kahvaltı, akşam yemeği dahil 2 kişilik bir fiyatı 8.000 lira. Oda fiyatı şu anda mevcut.
Herkes bu yıl Bodrum'daki durgunluğu konuşuyor. Gerçekten var mı böyle bir durgunluk?
Dış pazarda %10 bir artış görünüyor. İç pazarda da şu anda bu daralma %25, %20 bandında tesislere göre değişken bir azalma söz konusu. Özellikle dış pazarda olan otellerimizin dolulukları daha iyi.
Bodrum manzarası eşliğinde balık keyfi.
Evet, Yalıkavak'ın en güzel yerindeyiz. Silkicik Koyu'nda denizin üzerindeyiz. Yanımızda Kahraman Usta çok güzel bir Lagos balığı yaptı.
Lagos. Evet, Lagos. Bodrum'a özgü balık.
Bodrum'a özgü bir balık, kaya balığı gibidir aynı zamanda, değil mi?
Evet, Bodrum'a özgü balık. Evet, tabii tabii, kaya balığı gibi. Beyaz Lagos.
Muhteşem de bir Bodrum mezeleri var ve Yunanlar çalacak değil ya, bizim ortak mezemiz kabak, değil mi?
Kabak, çıtır kabak.
Çıtır kabak.
Evet.
Kabaki.
Kabak.
Laos balığı nasıl pişirilir peki?
Şimdi Laos'u nasıl pişirdik?
Laos temizliyorsunuz. Tuz üzerine biraz fileto açtıktan sonra. Ondan sonra zeytinyağı biraz sürüp direkt ızgaraya atıp ondan sonra da bir 10 dakika sonra da pişiyor zaten.
Peki bu balığın fiyatı ne kadar?
Bu balığı kaç kişi yer şu an?
Bu balığı 6 kişi yer bu balığı.
4.
6 kişi yer.
6 kişi.
2 kilo balık.
6'ya bölelim kaç para?
Evet. Yani bu balık da
6 da meze aldık. 6 6.
6 6 meze 2 8 bin liraya kalkar 4 kişi burada.
Muhteşem Ege mezeleri ise iştah açıyor.
Pazı.
Pazı, kavurma.
Pazı kavurma.
Bu kendi bahçemizden oluyor. Evet.
Kabak çiçeği dolması.
Kabakçı kendi bahçemizden.
Kabak.
Evet, kabak, evet.
Bal kabağı mı? Kabak.
Kabakçı.
Evet.
Deniz bölgesi, levrek marin.
Börülce.
Fava ama gambilla favası bu. Bodrum özgü fava. Gambilla favası.
Deniz börülcesi diyorsun. Sanki normalde börülce var yani.
Normalde bölünce evet. Yok, evet evet.
Yani deniz.
Deniz bölgesi evet.
Tamam, evet.
Yaprak sarma. Onları da kendim yapıyorum.
Elimizi yakmayalım, aldık bunu buradan. Evet.
Patlıcan salatası, kremalı patlıcan, günlük turşu, semizotu. Lakardiyi de kendim yapıyorum.
Ve olmazsa olmaz atom.
Atom zaten evet. Atom.
Kendine güvenenler yiyebilir sadece, değil mi?
Aynen. Aynen. O da bizim kendi bahçemizden oluyor. Tabii tabii kendi bahçemizden.
Biberler buradan mı? Oo, çok.
Atomu kaşık kaşık yeme bizce Ayhan.
Şöyle. Bunu yerim ben.
Helal olsun.
Şeker ya. Sinsi acı alttan geliyor. Alttan geliyor. Alttan geliyor, birazdan uyuşur ağzım gözüm.
Ayhan Oral hem balığı hem de leziz görünen mezeleri tek tek tadıyor.
Kızarmış yerinden bir tane alıyorum. Hemen tarif ediyorum. Sulu, lezzetli, kurumamış güzel balık.
Sulu, kurumamış. Evet.
Et de yerseniz, balık da yerseniz mutlaka ıslak kuru olacak.
Zaten kurumadı bak burada. Tabii.
Bir balıkçı atasözü ne der? Meze yiyecek kadar zengin değilim der. Çünkü bunları yerseniz 200, 400, 600, 800, 1000, 1200 balıktan pahalı olur.
Balığı yiyemez.
Bu balığı Bodrum'da yemek isteseniz kişi başı 2000 lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor.
Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Hull City yeni sezonun hazırlıklarını İstanbul'da yapıyor. Kaplanlar hafta sonu Kasımpaşa Spor'la hazırlık maçı yaptı. Gözler 18 Temmuz'daki Fenerbahçe Hull City maçına çevrildi.
İngiliz kaplanları Hull City Kasımpaşa ile hazırlık maçı yaptı. İngiltere Championship ekibi Hull City yeni sezon öncesi hazırlık kampı için İstanbul'da. Riva'daki Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesislerinde konaklayan kaplanlar, teknik direktör Tim Walter yönetiminde ilk günden hazırlıklara başladı.
20 Temmuz'a kadar İstanbul'da kamp yapacak olan Hull City'li futbolcular Yerebatan Sarnıcı, Sultanahmet, Ayasofya Camii gibi İstanbul'un turistik merkezlerini de gezecek. Hull City'li futbolcuları geçen sezon olduğu gibi taraftarları yine yalnız bırakmadı. Acun Ilıcalı, yağmur çamur demeden Hull City'yi destekleyen 50 taraftarı İstanbul'da misafir edecek. Kaplanlar İstanbul'daki ilk hazırlık maçında Kasımpaşa ile karşı karşıya geldi. Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Tesislerinde oynanan müsabakanın ilk yarısında gol sesi çıkmadı. Kasımpaşa 60. dakikada Aytaç Kara'nın golüyle öne geçti. Hull City, Sincere Hall'un golüyle beraberliği sağladı. Kaplanlar 18 Temmuz'da da Fenerbahçe ile bir hazırlık maçı oynayacak. Acun Ilıcalı bu özel maçta Acun Medya Akademi mezunlarını da misafir edecek.
Geçen sefer ofise çağırmıştım, barbekü yapmıştık. Bu sefer herkesi Fenerbahçe Hull City maçına davet ediyorum.
İstanbul'un bunaltıcı sıcağına rağmen İngiliz kaplanları çalışmalarına Riva'da devam ediyor.
Gazete Magazin'den bugünlük de bu kadar. Yarın yine çok özel haberlerimizle canlı yayında buluşmak üzere. Hoşçakalın.